Oyun Kralı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fırat. Bugün sizlerle kısa bir video anlatacağım. Zaten 10 dakikadan fazla çekemiyoruz. Zaten çektim. Yanlışlıkla devamını getirmekte derken video gitti arasında. Arkadaşlar kısa hemen anlatıp kapatacağım zaten. Oyunlarımızı yükledik. Yalnız bu mikrofon olayını ben hala çözemedim. Hatta gördüğünüz üzere Minecraft, ETS, Fear 3 gibisinden bu 3 oyunum var şu anda. Bir de Wolf Team'im var. İnternet üzerinden 3D oyunlar net sitesinden bunları şey yapabiliyoruz. Ya benim sitem var orada. Bir şifre girip açabiliyorum. Kaydolmasını bir sonraki videoda belki atarım, belki atmam, belki değil. Arkadaşlar demek istediğim şu. Deli abone istiyorum. Ya da bana nasıl abone kazandıracak videolar. Eğer bilenleriniz varsa aranızda atabilirler. Çünkü ben ünlü olmak <laughs> istiyorum. Daha olamadım. Bunlar benim yeni yeni videolarım. Daha çünkü 12 mi 13 mü ne oluyor? Yeni yeni başladım bu seriye. Kısa anlatıp kapatacağım. Eğer bir 30 aboneye geçersem ki zaten ben daha 2 aboneye alamıyorum. Bir şey 30 aboneyi nasıl alayım? Arkadaşlar eğer 30 aboneye geçerse, yani 30 abone gelirse bu oyunlardan 5 tanesini seçip yani şöyle kafama göre atıyorum. Böyle denk getireceğim. Bir tanesini ya da bu oyunları bir kağıda yazıp içine atacağım. Bundan bakacağız. Güzel oyunlar çıkabilir. Prototype 2, şöyle başlayalım. GTA 3, Diversity, Assassin's Creed 2 Multiplayer. Bu şey herhalde. Aynen, bu Assassin's Creed 2 Multiplayer modu. Normal modu da var. Başka bir sitesinde onun dosyasında pardon. Bus Simulator 2012, Call of Duty Zombie Solo Mod, Call of Duty Black Ops Multi, Call of Duty World, Call of Duty World at War, Crysis 2, Dirt 3, Dirt 3 yarış oyunu arkadaşlar, Fear 3, Far Cry 3, Grand Theft Auto yani GTA 4, Mafia 2, bu şeyi de aynen DLC paketleri, bunu da atacağım belki. Maç oyunu 2013 Pro Elite Squad 2013, Prototype 2, Sniper Elite 3, Survival Simulator 2013, Thief, Train Simulator 2013, 2015 pardon. Bu oyunlardan 5 tanesini seçip eğer 30 abone geçerse arkadaşlar atacağım 5 oyun.
Bir de Selim abinin dosyası, yani o 70 bölüm süren oyun portalın oynadıkları Minecraft'ın Türkçe Survival serisi 70 bölüm süren gökdelenli olan şeyi, onu da arkadaşlar eğer şey yaparsanız siz, hop, gördüğünüz üzere arkadaşlar, eğer böyle 30 aboneye geçerse oyunlarla beraber bunu da hediye edeceğim size. Neyse boş verin. Bir önceki videoda aslında oyun portalında o haritasını iyice göstermiştim. Bayağı bir kasmıştı. Yalnız göstermeyeceğim. Bir sonraki videom ETS 2 XP nasıl kazanılır? Para kazanma hilesini biliyoruz zaten. Bu oyunun linkini bir değil, onu da 25 abone olursa eğer bunun linkini vereceğim. 30 abone olursa da 5 oyun artı oyun portalı şeyini vereceğim. Adı sitesinin linkini vereceğim. Map'ini vereceğim. Eğer 30'u da, yani eğer 40'ı da geçerse ya da 100'ü bile geçerse de bütün oyunlarımı, bütün servetimi, <laughs> bütün oyunlarımı vereceğim size. Bir kuruş talep etmeyeceğim. Artı bir de size ek bilinmeyen, yeni çıkan, 2016'da çıkan güzel bir simülasyon oyunları atacağım size. Eğer bu 100'ü bile geçerse, yani böyle 500-600 olursa, ki olacağına emin değilim. Çünkü daha ben 10 abone bile elde edemiyorum ki 100 bin 50 bin nasıl elde edeyim. Eğer öyle bir şey olursa da bütün oyunlarımı servet edip hediye edeceğim size. Bu son bir denetim videosuydu arkadaşlar. Bundan sonrakiler XP nasıl kazanılır olacak. Bir tane daha deneme gibi bir şey. Sonra Fear 3'ü solo 2-3 bölümlük bir, yani normal Fear 3 bölümleri karışık gibi bir şey. Yani Fear 3 oynadık. Birinci bölümün ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Yani aynı haritada olacak yine, belki güncelleme yapar. Fear 3'ü devam edeceğim. Fear 3 bittikten sonra ETS 2, Euro Truck Simulator 2 yeni bir hesap kurup sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Bütün şehirleri tek tek dolaşacağız. Sonra Minecraft'a başlayacağız. Okul zamanı olduğu için de çok çekemeyeceğim videoları. Şu an cuma akşamındayız. Hatta sağ altta gördüğünüz üzere 4 Mart 2016 Cuma.
Evet arkadaşlar. Kameradan belki tarihi görebilmiş olabilirsiniz ama şu anda görmeniz lazım. 4 Mart 2016 Cuma'dayız. Cuma'nız mübarek olsun. Arkadaşlar dediğim gibi 10 dakika videolar çekeceğim. Eğer siz deli bir abone atarsanız satın alacağım şeyi, Bandicam'ı ve sizlerle yüzlerce, binlerce video oynamaya devam edeceğiz ki yazın devam edeceğiz. Yazın da devam edeceğim pek sanmıyorum. Yani bayağı bir bu sene fazla videolarla, oyunlarla haşır neşir olamayacağım gibisinden işte XP videoları da atacağım yakında arkadaşlar. Onun videoları atacağım. Güzel ev vlogları atacağım. Günlük vlog atabilirim belki, bilmiyorum. Kamera olursa eğer ev vlog çekeceğim. Muş'u göstereceğim size. Sözüm söz, sözüm kalmadı. Bir kamera bulayım, güzel bir telefon değil, gerçek bir kamera. Video çeken şöyle güzel bir kamera bulup onları da sizin huzurunda onun videosunu çektikten sonra ev vlogunu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Şu an bu kadar tabii. Videolar gelmeye devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler ve iyi seyirler.